Al yenge, iç bunu. İç biraz.
O kadın amcanın kaçtığı kadın değil mi?
Evet yenge.
Hani Dilber.
Evet yenge o.
Peki sen? Masum'un bunlarla ne alakası var?
E Mamuk abi buranın 15 yıllık kahyası abla. Karısı da ev işlerine bakar işte.
Amcam burada mı?
Şimdi yok ama birazdan gelir.
Ben elimi yüzümü yıkayayım.
Gel. Gel bak şurası işte. Aa, ay ne şok ayol. Bilmeden gelmiş ha.
Ha, bilmiyordu da.
Kuzucuğum, hadi rahat bırak babanı. Hem o öyle yenmez ki, in kızım.
Ya.
Aa,
Kendini bebek sanıyor. Ben bebek değilim.
Bırak çocuk nerede isterse yesin. Herkes ne çok şey biliyor bu evin içinde ya.
bağırma. Bir daha bu evin içinde bana bağırma.
Ah canım.
Ali Murat! Ya kendine geleceksin ya da...
Ya da ne? Neyle korkutacaksın beni?
Ben böyle yaşayamam. İçindeki o zehri atmadıkça bizi de zehirleyeceksin.
O zehri bu eve sen getirdin. Başkasını düşünerek ağlıya zırlıya girdin benimle gerdeğe. Şimdi bana masum mağdur kadın ayakları yapma.
Yeter artık ya. 10 senelik davayı ısıtıp ısıtıp önüme sunuyorsun. Öldü o benim için, öldü. Ben senin karınım. 3 tane çocuk verdim sana. Daha ne istiyorsun?
O işler öyle olmuyor Hediye Hanım. İhanetin bin bir yüzü var. O kızlara hamile kalırken belki benim koynumdaydın ama aklın bin bir diyardaydı. Yatak küçük yer değil mi? Saklanmak zor oluyor ya.
Sen iğrenç bir insansın. İğrençsin. Kendi pisliğini bana bulaştırıyorsun. Herkesi kendin gibi sanıyorsun değil mi? Kendi pisliğini bana bulaştırmak istiyorsun değil mi? Bütün pisliğini bana bulaştıracaksın değil mi? Değil mi? Allah cezanı versin. Sen kim olduğunu zannediyorsun ha? Kim olduğunu zannediyorsun?
Odalarımızı ayırırız, olur biter. Kimsenin pisliği de kimseye bulaşmaz. Şimdi git söyle, eşyalarımı misafir odasına taşısınlar. Hemen!
Ah!
En iyisi böyle oldu yenge. Esmer hem bizim hem amcasının koruması altında rahat rahat yaşayabilir.
Amcam biliyor mu bunları?
Benim yanıma bile 2 metre yaklaştırmıyor yenge. Geldiğinden beri iki kelime konuşamamışızdır beraber. Çıldırmış adam işte.
O kadın seni görünce ne dedi peki? Ne diyecek? O yıllar önce diyeceğini dedi, çekildi bir kenara oturdu. Seni de bağrına basmıştır tabii. Boşat adamı. Kurul yanına demedi mi? Çarşılara pazarlara da gidilmiş.
Mamuk abi. Bak Mamuk abi bak bir dakika. Mamuk abiciğim.
Ya Buğday ne gevelenip duruyorsun kızım ya? Allah Allah. Acımdan öldüm sabahtan beri. İki lokma bir şey koyun yiyelim ya. Dilber nerede?
Şeyde...
Kızım ben sana odandan dışarı çıkmayacaksın demedim mi?
Mamuk abi Esmer'in misafiri var.
Misafirini odasında ağırlasın. Siz de hoş geldiniz. Kim bu?
Aa, şey işte.
Kabalık ettiysem kusura bakmayın. Lafım size değildi. Esmer eşeğe ettim de.
Mamuk. Beni tanımadın mı? Tanımadın mı beni? Ben o kadar mı yaşlanmışım?
Reyhan.
Yenge!
Aman Reyhan Hanım.
Yenge!
Reyhan Hanım.
Yenge iyi misin? Yenge. Yenge iyi misin?
Gelsin bakalım babasına. Figen geldi mi Asiye?
Geldi çoktan Mehmet abi. Yatacakmış, yorgunmuş.
Asiye, yemek niye hazırlamıyor kimse? Buğday nerede?
İçeride. Acık ortalık biraz karışıktı da Kudret Bey. Hazırlarız şimdi. Mamuk abinin eski eşi gelmiş. Şu misafir kız var ya Dilber ablalardaki.
Yenge. Yenge iyi misin?
İyiyim, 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 iyiyim.
Reyhan, biraz daha iyisin. Tansiyonu düştü. Buğday, bir tuzlu ayran yap, bir şeyi kalmaz.
Gerek yok, gerek yok.
Mamuk, yatırın hemen, istirahat etsin.
Eve buyursunlar. Orada uzanır dinlenir biraz.
Buğday, senin evi Esmer'le misafiri hazırla. Sen de burada bir odaya geç. Mamuk, hadi dışarı çıkartın, biraz hava alsın.
Gir koluna, gel.
Tamam, ben çıkarım. Ben çıkarım, çıkarım ben.
Esmer, yalnız bırak gel.
Hadi siz de şuraya bir şeyler çıkartın. Millet artık öldü acından.
Tamam dede tamam. Ben bakayım şurada ne var. Of. Esmer sen de şu tabakları alsana. Masanın üzerine koy.
Ay, çok acıktı. Akşam mamasını az yedi tabii. Şimdi de acıktı. Acık tutsana kardeş. Ben mamasını hazırlayıvereyim. Hoppa.
Ne oldu Esmer? Niye ağlıyorsun? Asiye ne oldu bu kıza?
Ay sinirleri kalktı herhalde olanlardan. 2 dakika tutuver Masum abi. Ben hemen hazırlayıveririm mamasını.
Masum ne oluyor? Ev birbirine girmiş. Kıyamam sana. Kim o kadın?
Esmer'in yengesi. Sen neredeydin bu saate kadar? Ya aile dağıldı tam ha. Şu yemeği de sen hallet. Asiye sen de yardım et.
Kıyamam sana ben. Güzelim benim. Halasının güzeli.
Kuzusunu kaybedip derdini kalbine gömen ve sessizce yaşamaya uğraşan Esmer, dirilen anıları üzerine bir de bebek kokusunu tekrar içine çekince, bütün gücünü kaybedip bebeğine, hasretine, kendi ateşinde kavrulup biten sevdasına ağlamaya başladı.
Nasıl? Biraz daha iyisin değil mi? Vay be. Seneler sonra.
Aman burada olduğunu bilmiyordum ben. Kız ortadan kaybolunca Masum'a gitmiş olabileceğini düşündüm. Öyle sonra soruştura geldik işte.
Reyhan. Neler geldi bu kızın başına? Niye böyle oldu? Sahip çıkamadın mı?
Ya tilkinin biri kandırmış işte kızı. Vallahi kızın hiçbir suçu yok. Tabii. Bizimki aile terbiyesi gördüğü için adamın evli olduğunu öğrenince bir daha da yüzüne bile bakmadı çocuğun.
Öldüreceğim zaten o herifi. Her şeyi biliyorum. Neyse. Gebe mebe kalmadan iyi sıyırmış yakasını.
Niye? Seninki gebe mi kaldı ha? Öyle mi mecbur etti seni evlenmeye?
Reyhan.
Ne?
Bunca sene sonra o davalara hiç girmeyelim. Bu saatten sonra boş konuşmalar bunlar.
Bunca sene sonra öyle mi? Ben hala senin o ilk gittiğin gündeyim. Benim için bunca sene hiç olmadı Mamuk Bey. O gün Sabit abi geldiydi dükkanı kapatıp. Yüzü böyle bir tuhaf tuhaf bakıyordu. Sonra dedi ki, kızım sana Mamuk'la ilgili bir haber vereceğim. Ama önce bir otur.
Öldün sandım. Dizlerimin bağı çözüldü. Orada öyle kalıvermişim. Sonra bana baktı. Mamuk gitti kızım dedi. Bir daha hiç dönmeyecek. Keşke ölüm haberini verseydi demişim. Zabit abi de ağladı benimle birlikte. Rahmetli. Geçen sene öldü biliyor musun?
Biliyorum. Duydum. Gençti da. Yaşardı yaşasaydı.
Tabii o kadar içmeseydi yaşardı. <laughs> Emine abla. <laughs> 2 sene dükkana içki almadı. Rahmetli raflardan alıp alıp içiyor diye.
<laughs> Sabit abi de çok takar diye Emine ablayı.
He.
Ya arabacı Aşur da rahmetlik olmuş ha. İyi arkadaşımdı.
Allah rahmet eylesin.